Merhabalar. Sayfama hoş geldiniz. Birazdan sizlerle bugün gerçekleşmiş olan ve 3 saati aşkın bir süre etkisi sürecek olan güneş tutulması ile ilgili yorumlarımı yapacağım. Instagram sayfamda kısaca bir paylaşmıştım sizlerle bugün için. Birazdan burçlar bazında da küçük küçük nacizane dilim döndüğünce bir takım bilgiler paylaşacağım. En son sizinle ay tutulmasında burada bir yorum paylaşmıştım. İlk yorumumdu zaten o benim 22 Mayıs'ta. Umarım bu ay tutulmasının olumsuz saydığımız etkileri minimum düzeyde, olumlu saydığımız etkileri de maksimum düzeyde hayatınızda yaşadığınızı ümit ediyorum. Bu gibi bilgileri önceden bilmek aslında ona göre bir takım önlemler almamızı sağlıyor. Takdir edersiniz ki herkesin bir doğum haritası var ve aslında herkesin doğum haritasında açılar farklı, gezegenlerin yerleştiği evler farklı, konumlar farklı. O yüzden de aslında tek bir burç üzerinden giderken tabii kişinin haritasındaki yer aldığı konuma, dereceye, eve göre de bu farklılık arz edebilir. O yüzden birebir yorumların tutmasını tabii ki beklemiyoruz. Bu tamamıyla bireysel haritaların yorumlarında ortaya çıkar. Ama aşağı yukarı bu alanlara dikkat etmeniz, bu alanlarda hassas olmanız, öncesinde bir öngörünüz olması için bu paylaşımlar yapılıyor. Şimdi gelelim bugüne. Bugün beklediğimiz İkizler Burcu'nun 19 derecesindeki güneş tutulması gerçekleşti. Şu sıralarda da hala tutulma seyrini devam ettiriyor. Güneş tutulmaları aslında en önemli göksel etkilerden bir tanesidir ve 6 ay süreyle hayatımıza etki eder. Yani kısaca ayın ve güneşin birleştiği ve dünyanın tutulmanın olduğu burç konularında yeni bir bilinç seviyesine ulaştığı zamanlar olarak kabul edilir. Hatta kişisel haritalarımızda bile doğumumuzdan bir önceki güneş tutulması temel olarak nasıl bir dünya atmosferine doğduğumuzu, hangi bilinç seviyesindeyken dünyaya geldiğimizi ve ruhumuzun amaçlarını temsil eder. Yay ikizler aksında gerçekleşen bu tutulma bizi haberler, bilgi, iletişim, uzaklar, yabancılar, ticaret, zihinsel konularla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Tutulma anı haritasında ikizler 9. ev, yani yayın alanları ki bunlar uluslararası konular, yayıncılık, yüksek öğretim gibi konulara da vurgu yapmakta.
An haritasına baktığımızda yükselen burcu İstanbul saatine göre teraziyi gösteriyor. Bu da bu dönemde politikanın, evliliklerin, ikili ilişkilerin, diplomasinin de vurgu kazanacağını bize gösteriyor. Yükselenin yöneticisi Venüs, Yengeç burcunda. Bu da uzak toleranslı bir Jüpiter açısına sahip aynı zamanda. Burada da bakacak olursak yine ikili ilişkiler, sosyallik açısından da oldukça şanslı bir dönemde bu tutulmanın meydana geldiğini bize gösteriyor. İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür de bu denklemde çok güçlü bir açıyla katılmış durumda. Merkür'ün İkizler Burcu'nda olması Merkür'ü çok güçlendiren bir durum. Çünkü İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür. Bu yüzden de bu tutulma bizi lehimize çalıştırabileceğimiz zihinsel yeteneklerle donatıyor. Fakat burada düşünecek olursak Merkür retro konumda ve Neptün'ün de hem tutulma anını hem de Merkür'e oldukça yakın bir kare açıyla bulunması burada biraz zorlayıcı bir etki de gösteriyor. Yani buraya bakacak olursak bu durumda da dalgınlıklar, yanlış anlamalar, anlaşılmalar, aldatma veya aldanma, unutkanlıklar gibi riskler gündeme gelebiliyor. Bu dönemde başlanılan yeni projelerle ilgili bazı geriye dönüp tekrar düzeltmeler de yapmamız gerekebilir. Bu da tabii Merkür'ün bu retro hareketinden ve Neptün'le yaptığı kare açıdan kaynaklanıyor. Evet, önceki yıllara baktığımızda Kuzey Ay düğümü İkizler hattındayken birçok buluş yapılmış. Bu tutulmayla beraber yeni buluşlar olabilir. Örneğin hiç aklımıza gelmeyebilecek şeyler düşünebiliriz. Son sistem elektronik aletler olabilir. Veyahut bir takım robotlar üretilebilir. Tamamıyla yeni buluşların olabileceği bir dönem. Hatta daha fazlasının bile yapılabileceği 200 yıllık bir döngü başlıyor bugün. Neptün karesi sahte haber, sahtecilik, dolandırılma, sularda sorun, sel baskını ihtimallerinin olabileceğini de düşündürüyor bizlere. Bu konularda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Kişisel olarak ise daha az evvel de paylaştığım gibi yanlış anlaşılmalar sebebiyle özellikle belki iş yerinizde, üstlerinizde sorun yaşayabilirsiniz, ailenizde sorun yaşayabilirsiniz ve hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Bu dönemde ne kadar sakin, dingin kalırsanız o kadar az zarar görürsünüz. Türkiye'nin 12. evinde gerçekleşecek tutulma da aslında hastalığın bitmeye yakın azalması, hastaneler ve sağlık sistemiyle ilgili sevindirici haber olacağını, ancak dış ilişkilerle ilgili de sorunlar çıkabileceğini, aynı şekilde Merkür İkizler Retro kavuşumlu olan bu tutulmanın medya, yazarlar, gazeteciler açısından da zorlayıcı bir süreç oluşturabileceğini bizlere gösteriyor.
Tabii burada en çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi tutulmadan en çok etkilenecek burçlar. Burada da ikizler, yay, balık ve başak burçları buradan en çok etkilenip ayrılacak burçlar olacak. Şimdi gelelim İkizler Burcu'ndaki bu güneş tutulmasında ana başlıklara göre burçları etkileyecek konulara. Tabii dediğim gibi aslında her burç doğum haritasında yerleştiği eve, onunla açı yapan gezegenlere göre farklılıklar sergileyebilir. Biz genel başlıklarıyla ben size bunları paylaşacağım. Ve her söylediğimi de hem yükselen hem güneş burcunuz olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, Koç burçlarıyla başlayalım. Bu tutulmayla birlikte kısa seyahatler, yabancılarla ilgili gündemler, eğer varsa eğitim, öğretim konularıyla alakalı konularınız gözler önüne serilecek. Dikkat etmeniz gereken nokta ise bu tutulma esnasında Merkür İkizler Burcu'nda retro hareketinde olacak. Yani kısa seyahat programlarınız iptal olabilir. İmzalı yazılı işleriniz varsa aksaklık yaşayabilirsiniz. Mayıs ayının sizler için en güzel olayı Jüpiter'in Balık burcuna ve 12. evinize güçlü olduğu konuma gelmesiydi. Bilinçaltında sorunlu olan konular, psikolojinizi etkileyen konularda bu tutulmayla birlikte iyileşme yaşayabilir ve kendinizi daha huzurlu hissedebilirsiniz. Ve ayrıca bu yılın ikinci yarısında eğitim, iletişim, kısa yolculuklar, yabancılar ile ilgili konular ve ilgileniyorsanız yayıncılık gibi konularda hareketlilik yaşanacak. Abartıya ve fazla özgüven bu konularda hayatınıza kaos getirebilir. Buna dikkat edin. Ve gelelim boğa burçlarına, yükselen ve güneş burcu boğalara. Bu tutulma ile birlikte kendi kazançlarınız ve başkalarından gelebilecek kaynaklarınız gündeminiz olacak. Yani fırsat kapıları, ek gelirler ve kazancınızdaki artışlar söz konusu. Bunun yanı sıra tutulma ile birlikte Merkür de İkizler Burcu'nda retro hareketinde bu konu sizi maddi konularda dikkatli olmanız hususunda uyarıyor. İmza gerektiren konularınızı bu Merkür Retrosu sonrasını ertelemeniz sizin için daha doğru olacak. Her zaman olduğu gibi iyice düşünüp ve doğru kararlar vereceksiniz. Bu dönem banka, kredi, miras konularıyla ilgili gündeminiz var ise gecikme yaşamanız da olası. Aynı zamanda gökyüzünde güzel bir yerleşim de var. Jüpiter'in Balık burcunda geçiş yapması ve birlikte sosyalleşme isteğiniz artabilir. Çeşitli grup aktivitelerine katılabilirsiniz. Arkadaş çevrenizin genişlemesi ve planlar yaparak eğlence zamanlar yaşanabilir.
Evet. Tabii bu arada bu ay özellikle bu tutulmadan sonra dikkat etmeniz gereken konu ise arkadaşlarınızın vaatleri veya ayakları yere basmayan beklentilerin dolduruşuna gelebilirsiniz. Aman dikkat. Evet. Ve İkizler Burcu. Hayatınızda önemli bir dönüm noktası diyebilirsiniz. Kendinizle ilgili bırakmak istediğiniz ne varsa bunları bırakmakla ilgili düşünceleriniz olacaktır. Yenilikler yapmak isteyeceksiniz. İlişkiniz, kariyeriniz, evliliğinizle ilgili değişimleri tetikleyecek. Fakat güneş tutulması ile birlikte hareket eden retro Merkür sizi biraz gelgit durumuna sokabilir. Kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Yapacağınız bir yenilik için karar verip sonrasında bu karardan vazgeçebilirsiniz. Jüpiter Balık burcundaki seyahatiniz size kariyer konularıyla ilgili güzel gelişmeler sunacak. Kariyerinizde başarı, terfi, yükseliş olabilir. Beklediğiniz terfi haberleriniz varsa bu dönem şanslısınız sevgili ikizler. Otorite figürleriyle ilgili olumlu gelişmeler de oluşacaktır. Tabii burada abartılı durumlar sizi özellikle kariyer konusunda bir belirsizlik içerisine sokabilir. Abartılı durumlara da özellikle dikkat etmenizi öneririm. Ve geldik yükselen ve Güneş burcu yengeç olanlara. Bu tutulma ile birlikte özellikle ruhsal şifalanma ve ilgili güçlü bir yeniliğinizin söz konusu. Aynı zamanda iş ve sağlıkla ilgili bir gündem de oluşabilir. Bilinçaltına yönelik bir takım gündeminiz, uğraşlarınız varsa bu konularda olumlu yönde yenilikler olacak. Ayrıca Merkür Retrosu'nun etkisiyle birlikte günlük rutinlerinizde aksamalar, gecikmeler olabilir. İletişim kurmakta biraz daha izole hissedebilir, kendiniz daha içe kapanık bir hale sokabilirsiniz. Bunun yanı sıra Jüpiter'in Balık burcundaki seyri sizi çok mutlu etkileyecek. Gündeminizde hukuksal konular var ise ve bunun neticelenmesini planlıyorsanız olumlu sonuçlar alacaksınız. Öte yandan yurt dışı ile bağlantılı konularınız, yabancı ülkeler ile bağlantılı bir gündeminiz var ise bu konularda da sizi fazlasıyla destekleyecek. Evet. Bu dönemde ayrıca tatil yapabilir, yolculuklara da çıkabilirsiniz. Geldik Aslan Burcu'na. Evet sevgili Aslan Burçları. Bu tutulmayla birlikte arkadaş ortamlarınız, sosyal çevreniz, hayattan beklentileriniz, umut ettikleriniz ve bekledikleriniz, ayrıca kariyerinizde elde ettiğiniz gelirler gündeminizde olacak. Bu konuların tamamıyla ilgili yenilikler söz konusu bu konularda. Aynı zamanda tutulma ile birlikte hareket eden Retro Merkür bu yenilenmeler ile ilgili aksaklık, gecikmeler yaşatabilir. Kararlarınızda aceleci davranmamalısınız. Arkadaşlarınızla iletişiminizde de ufak çaplı sorunlar, belki yanlış anlaşılmalar olabilir.
Bunun yanı sıra Jüpiter'in de Balık burcu seyahatiyle zorlandığınız konularda çözümler yaşayacaksınız. Borçlar, krediler, nafaka, ortak gelirler ile ilgili de olumlu gelişmeler söz konusu olacaktır. Evet. Ve geldik Başak Burcu'na. Başak Burcu'nun da bu tutulma ile birlikte kariyerinde kadersel bir yenilik söz konusu olacak. Özellikle otorite figürleri ile iletişiminiz ağırlıklı olacak. Kariyerinizle ilgili teklifler olabilir. İşte burada tutulma ile birlikte hareket eden Retro Merkür sizi biraz iletişim ve karar verme konusunda zorlayabilir. İşverenleriniz veya otorite figürleriyle ilgili iletişiminizde bazı problemler yaşayabilirsiniz. Acele kararlar vermemeli ve iletişim dilinize de burada dikkat etmelisiniz. İş hayatı olmayan, çalışmayan bir yükselen veya Güneş burcu Başaksanız bu dönemde babanızla ilgili iletişiminizde bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunun yanı sıra Jüpiter Balık burcunda seyahatiyle birlikte ikili ilişkiler konusunda destek alacaksınız. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Evet ve Terazi burcuna geldik. Sevgili Terazi burçları, siz de bu tutulma ile birlikte yurt dışı bağlantılı işler, yabancı sektörler, yurt dışı seyahatleri, yabancılarla bağlantılı işler, uzun soluklu eğitim programları, lisans ve üzeri eğitim dönemi ve bu konularla ilgili bir gündeminiz olacak. Akademik bir başlangıç yapabilirsiniz. Aynı zamanda hukuksal bir süreç ile ilgili olarak da yenilik olacak. Ama burada unutmamamız gereken gene Merkür'ün retroda olması ile birlikte uzun seyahat planlarınızda ertelemeler olabilir. Ama Jüpiter'in Balık burcuna geçişi ile birlikte günlük rutinlerinizin daha fazla olduğu ve işlerinizin de oldukça yoğunlaştığı bir dönemdesiniz. İş hayatınızdaki yoğunlukla birlikte kazançlarınızda da bir artış söz konusu olacak. Hem bedensel hem ruhsal sağlığınızı dengeli bir şekilde etkileyecek Jüpiter, sağlığınızı ihmal etmeyin diyor. Bu dönemde kendinize abartılı işler çıkartıp sağlık konusunda fazla risk alabilirsiniz. Buraya özellikle dikkat. Ve Akrep burçları. Akrep burcu bu tutulma ile birlikte krediler, borçlar, nafaka, vergi, alacak, verecek konuları ile ilgili gündemleriniz, ayrıca mahkeme sürecinde devam eden konularınız varsa bu konularda da bir yenilenme söz konusu. Ortak kazanımlarınız, eşinizin geliri ve kendi kazançlarınız olacak. Tutulma ile birlikte hareket eden Merkür Retrosu bahsettiğim gündemleriniz ile ilgili gecikmeler ve aksaklıklar yaşatabilir. Bu süreçte akışta kalmanızda fayda var. Aynı zamanda Jüpiter'in Balık burcunda seyahati ile birlikte şanslı bir döneme de giriyorsunuz. Özellikle aşk hayatınızda canlanmalar olacak. Hayal ettiğiniz bir aşk kapınızı çalabilir. Belki çocuklarınızın hayatı ile ilgili gündemler ve güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni hobileriniz olabilir ve zamanınızı çok daha güzel değerlendirebilirsiniz.
Burada da size şu önerim olabilir. Spekülatif hareketlerin gazına gelmemeli. Yapacağınız yatırımlarda bu dönemde iki kere düşünmelisiniz. Ve yay burçları. Bu tutulmayla birlikte evlilik, ikili ilişkiler ve var ise ortaklıklarınız ile ilgili yeni gündem olabilir. Ortaklık düşünüyorsanız bu konularla ilgili yenilikler de söz konusu. Merkür Retrosu nedeniyle başlangıçlar, anlaşma, imza gibi konularınız var ise bunlarla ilgili Merkür Retro bitince karar vermenizi öneririm. Jüpiter'in Balık burcu seyahati ev alma, taşınma, şehir değişikliği, ev aile konularında çok güzel etkiler var. Ailenizle, yuvanızla kendinizi daha mutlu hissedebileceğiniz bir süreç. Evet, Yay burcu da bu şekilde. Geldik Oğlak burcuna. Sevgili Oğlak burçları, tutulma ile günlük rutinleriniz, iş hayatınız, iş arkadaşlarınız ve bununla birlikte sağlık ile ilgili konularda da yenilikler gündeminizde olacak. Yeni bir iş gündeminiz oluşabilir ya da var olan işinizle ilgili yenilikler oluşabilir. İş ortamınıza yeni insanlar dahil olabilir. İş gündeminizde var olacak yeniliklerle ilgili de Merkür Retrosu nedeniyle kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle iş ortamınızda iletişimde aksaklıklar yaşamanız da olası. Merkür gerilemesinin bitmesi ile daha net kararlar verebilirsiniz. Jüpiter'in Balık burcu seyahati sizin iletişim, yakın akrabalar, kardeşler, kuzenlerle ilgili konularda gündem oluşturacaktır. Kısa vadeli eğitim programları planlıyorsanız bu dönem sizin için uygun olabilir. Değerlendirin derim. Evet, ve geldik Kova burcuna. Yükselen ve güneşi Kova burcu olanlar. Bu tutulmayla birlikte aşk ve yol çocuklarla ilgili yeni gündemleriniz olacak. Eğer bekar bir yükselen Kova burcuysanız bu yıl bu tutulma size yeni aşk vaat ediyor diyebilirim. Yalnız Merkür gerilemesi bu etkiyi biraz yavaşlatacak ya da var olan ilişkinizde iletişim problemi yaratabilir. Eğer evli ve çocukları olan bir Kova burcuysanız çocuklarınızla ile ilgili gündemler yaşanabilir. Jüpiter'in Balık burcuna geçişiyle birlikte kazancınızın, gelirinizin artacağı bir dönem veya yeni projeler gündeminiz olabilir. Aynı zamanda kendinizle ilgili değerlerinizde daha fazla önem kazanacağı zamanlara giriyorsunuz. Size burada da bir önerim Kova burçlarına, bu dönemde parasal konularda yatırımlarınız veya harcamalarınızda abartıya kaçmamanızı özellikle öneriyorum. Ve geldik zodyak çemberimizdeki son burç Balık burcuna.
Evet sevgili balık burçları. Tutulma ile birlikte ev ve aile konularınız aynı zamanda kariyerinizle ilgili yeni gündemleriniz olabilir. Aile içinde güzel haberler alabilirsiniz. Ev alma, satma, ev içinde değişim, değiştirme ya da taşınma gibi konular olabilir. Bu konularla ilgili bir başlangıç durumu söz konusu. Jüpiter'in Balık burcundaki seyahati sizin için güzel zamanların gelmesi ve değerlendirilmesi demektir. Şanslı bir dönem, iyi değerlendirin, fırsatları kaçırmayın. Fakat burada da size şu önerim olacak. Evet, sizin için şanslı bir dönem olmakla birlikte fazla özgüvenin sıkıntılı sonuçlar yaratabileceğini de söylemeliyim. Bu konuya da aman dikkat edin. Evet ve size son olarak bugün yaşanan bu güneş tutulması, diğer tabirle halkalı güneş tutulması şu mesajı da veriyor aslında. Hayatın boyunca kendini zengin hissetmek istiyorsan ilk yapman gereken sevdiklerinle arandaki engelleri ortadan kaldırmak ve her durumda yalnız olmadığını hissetmek. Hayatındaki en büyük zenginlik biriktirdiğin anılar ve dostluklardır. Evet, benden söylemesi. Bir dahaki bir gökyüzü olayında, yeni bir yorumda tekrar buluşmak üzere. Sizlerden ricam bu yorumumu beğendiyseniz veya bir yerden bir şey yakaladıysanız hem beğenmeniz hem de yorum olarak paylaşmanız. Ki bu da benim bundan sonraki yapacağım yorumlar için bana bir uyarı veya bana bir katkı olarak geri dönecektir. Hepinize sonsuz sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.